Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merakla beklenmektedir. Dizinin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni gelişmeleri sizlere sunmaktayız. Umarım hepsini beğenirsiniz. Ünlü oyuncularımızın yepyeni görüntülerini, fotoğraflarını, karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Eğer siz de diziyle ilgili ve dizinin başrol oyuncuları ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.